Ne olacak peki dedi. Traktörcüye versem götürüp ormana döküyor dedi. Öyle şey mi olur dedim yani.
O da ceza yazar.
Ben parasını vereyim çekin dedim.
Evet. Doğru diyor.
Vallahi ben şeye Büyükşehir'e telefon açacağım. Diyeceğim ki böyle böyle. Parasını verdiğim halde hareket almıyorlar. Traktörcüye götürsem traktörcü götürüp ormana döküyor.
Doğru.
Ayıp ya, böyle bir şey olabilir mi?
O da cam kırığı olur falan bir şey olur. Ondan sonra orman yanıyor. Yok.
Buralar falan bir hatırlıyorum. Leş gibiydi ya. Gençin. Çok pis değil mi lan burası?